Şu anda canlı yayına geçmişiz. Tabii bazı sorunlar yaşıyorum YouTube'la ilgili. Biraz önce yayını başlattım ama hata diyordu. Hata var mı yok mu bilemeyeceğim. Şimdi de canlı yayını normal programdan başlat dediğimde ayrıyetten YouTube'dan da başlatmam gerekiyordu. Bu sefer doğrudan başlamış. Sonradan fark ettim. Neyse, ben şu anda bir hata görünmüyor. Yayına devam edeyim. Bu videoyu aslında 3 gün önce çekmem gerekiyordu ama bazı sebeplerden dolayı bugüne kaldı maalesef. Çok geç de olsa yayınlamak istedim. En azından bir kenarda bulunsun. Altay ile Ayvalık Gücü, Altay 2. ligdeydi. 3. lige düştü. Ayvalıkgücü geçen sezon şampiyonluğu son hafta kaybetmiş. 2. lige çıkamamıştı. İki takım İzmir'de karşı karşıya geldi. Şimdi Ayvalıkgücü yine eskisi kadar güçlü mü, kafaya oynayacak mı bunu bilemiyoruz. Yeni kurallar geldi. 25 yaş ve üstü 5 oyuncu oynatabiliyorsunuz. Bu da tabii ki takımların yeniden yapılanmasına sebep verdi. Tabii Türkiye'de takımlar genelde bir sezon bittikten sonra kadrolarının tamamına yakınını değiştiriyorlar. Normalde yani bu kural 25 yaş ve üstü 5 oyuncu oynatılma kuralı birdenbire olması ilginçti. Olmaması gerekiyordu. Çünkü bazı takımlar diyebilirdi, ben kadromu bozmak istemiyorum. Benim 25 yaş üstü çok oyuncum var. Bunları göndermek istemiyorum. O yüzden bunu aşamalı yapın diyebilirdi. Kimse demedi ki bu kuraldan vazgeçilmedi ya da dediler ama TFF dinlemedi. Sonuçta bu kural devam ediyor. Yani kural alındı, değiştirilmedi ve nasıl alındıysa öyle devam ediyor ve Ayvalıkgücü de şimdi Ayvalıkgücü kadrosunun tamamına yakınını değiştirmek zorunda kalmıştır. Değiştirmek istemese bile. Geçen sezon dediğim gibi şampiyonluğu oynuyorlardı. Altay için bu pek fazla, hatta hiç fark etmedi. Çünkü elinde 25 yaş ve üstü oyuncu pek fazla yoktu. Altyapıyla mücadele ediyor gençlerle, transfer yasaklısı. Tabi bu kural Altay'ın çok işine yaradı. Geçen sene hatta 1. Ligde oynayan oyuncuları var. Süper Lig'de görmüş oyuncuları var. Şimdi altyapı oyuncularıyla 3. Ligde zaten diğerleri de genç oyuncularla sahaya çıkacaklar. Aradaki fark kapanmış oldu.
Şunu da söylemek gerekiyor. Bir zamanlar da Karşıyaka transfer yasaklısıydı. 3. Ligde altyapıdan oyuncularla oynamak zorunda kalmıştı ve bu oyuncularla hem playoff'lara kalmış, hatta playoff finaline kadar çıkmış. Playoff finalinde Turgutlu'ydu sanırım. Penaltılara kadar götürmüş. Penaltılarda elenmişti. Yani altyapı oyuncularıyla transfer yasaklısı olmasına rağmen 2. ligin kapısından dönmüştü. Altay içinde bu neden olmasın diye düşündürttü beni. Bu umutla maça gittim ama gördüm ki iki takım da çok ama çok kötü bir futbol sergiliyor. Eminim ki taraftara da pek fazla zevk vermemiştir oynanan futbol ama tabii ki şu var. Maçın bir özetine çıkarmak gerekiyor. Dişe dokunur bir futbol yoktu. Altay maça iyi başladı ama bu çok kısa sürdü. Sonra Ayvalıkgücü Belediyespor'da geçiyor. Dizginleri eline aldı. Bu da sadece bir 15. dakikaya kadar sürdü. Altay'ınki ilk dakikalardı. Ayvalıkgücü 15. dakikaya kadar iyi bir oyun sergiledi. Ondan sonra Altaylı oyuncular çok güzel paslaşmalarla rakip yarı alana geçti. Ceza alanına yaklaştı. İlk şutunu da zaten bu dakikalarda geldi. 18 ya da 19. dakikada ilk şut geldi. Genelde tabii rakip yüklenince hızlı hücumlarla ileriye çıkmaya çalışıyordu. İlk koordineli atağı da 20. dakikada o civarda geldi. İkinci yarıya Ayvalıkgücü daha iyi başladı. Oyunun ikinci yarının genelinde Ayvalıkgücü üstün bir performans sergiledi. Fakat bu gol atmasına pek yaramadı. Yaramayınca maç 0-0 beraberlikle sona erdi. Şuradan da ekranı değiştirsem iyi olacak. Şimdi tatsız tuzsuz bir karşılaşmaydı. Oyuncular şimdi Altay daha sert oynayan bir takım. Sert oynayınca aslında rakibi birazcık da bezdirebiliyor. Teknik oyuncular varsa bunu pek fazla ortaya koyamıyorlar. Çok koşuyorlar, çok pres yapıyorlar. Bu da rakibin Hücumlarını oldukça etkiliyor negatif anlamda. Ayvalık Gücü de pek fazla fırsat bulamadı hücuma. Pek fazla fırsat bulamadı gol atmaya, pozisyona girmeye. Bunun dışında yani yine iki takımın da pozisyonları vardı. Altay'ın bir tane mesela son dakikalarda soldan yapılan ortada Altaylı oyuncu arkada bomboştu ama kötü bir vuruş yaptı. Bu kötü vuruş öne geçmesini engelledi. Tabii bu da ikinci haftaydı. İkinci hafta dolayısıyla pek de fazla eleştirmemek gerekiyor. Bunu da göz ardı etmek lazım. Gelecek haftalarda neler olacak buna bakmamız gerekiyor. Pek dişe dokunur bir maç olmadığı için söylenecek pek fazla bir şey de bulamıyoruz. Dikkatimi çeken bir oyuncu olmadı. Altay kalecisi Ulaş Hasan Özçelik. Ona bakalım kaç yaşındaymış. İki tane filan, iki ya da üç tane top eline geldi ve bunları kaçırdı. Ama sonrasında tekrardan tutmayı başardı. Hele bir tanesi rakibin önüne doğru gitmişti. Hızla hareket edip elini uzattı. Son anda topa dokundu ve rakibin topa vurmasını engelledi. 20 yaşındaki kaleci Mersin doğumlu. 1.88 boya sahip. Geçen sezon 2. ligde 15 maça çıkmış. Yine bayağı bir süre almış. Ayvalık Gücü'nden sağ bek Murat Şevik çok koştu ama etkili olamadı. Adeta bal yapmayan arı gibiydi. Tabii onda 35 numaralı formayı giyiyordu. Şöyle bir baktım, 23 yaşındaki defans oyuncusu İzmir doğumlu, Aydın Yıldız Spor'da başlamış. En son Mardin 1969 Spor'da forma giymiş. Şimdi Ayvalık Gücü Belediyespor'da oynuyor. İleri geri bayağı bir koştu, çabaladı. Ama sadece bir puan almasına yetti bu çabası. Murat Uluç 44 yaşına geldi. Hala sahalarda top koşturuyor. Bir ara futbolu bırakmıştı ama Altay'ın transfer yasaklısı olması sebebiyle yeniden futbol hayatına geri döndü. Şu anda 44 yaşında, maça sonradan oyuna girdi. 62. dakikada Mehmet Onur Yıldız'ın yerine forvette görev yaptı. Tabii ona da pek fazla iş düşmedi. Altay ikinci yarıda pek fazla atağa çıkamadı.
Onda Murat Uluç'tan tabii topla buluştuğu oldu. Onda da tabii ki tecrübesini, yeteneğini kullandı. Topu iyi sakladı, iyi paslar attı. Ama o kadar, çünkü az adamdan Altay hücuma çıktığı için Murat Uluç pek fazla iş yapamadı. 3. Lig'de 4. Lig 4. grup. Bu genelde Ege bölgesi grubu. Geçen sezondan farklı olarak, geçtiğimiz yıllardan farklı olarak birbirlerine yakın takımlar aynı gruba toplandı. Yıllar öncesinden de böyleydi. Tabii ki iyi oldu. Giderler düştü takımları. Çok uzak deplasmanları artık olmayacak. Bu grupta sadece 3 takımın maçını izledim. Tabii bunlardan Altay Ayvalıkgücü lig maçıydı. Onun dışındaki takımda İzmir Çoruhlu'ydu. O da Buca Spor deplasmanında kupa maçına çıkmıştı. Yani 3 takımı izleyebildim ve 3 takımı pek fazla beğenmedim. Ligin ilk haftaları olması sebebiyle de bunu pek fazla önemsememek gerekiyor. Şimdilik karar veremeyiz ama oynanan oyun pek ümit verici değil. Uşak Spor bir özelliği var ve Karşıyaka, bu iki takım geçtiğimiz iki haftada puan kaybına uğramadı. 6 puana sahip iki takımda. Bunun dışındaki tüm takımlar, yani 14 takım da ikinci hafta maçlarına çıkmasına rağmen 2'de 2 yapan yok. Uşak Spor avarajda, genel avarajda lider. Karşıyaka ikinci sırada yer alıyor 6'şer puan. Onun dışında takımlar 4 puandan başlıyor. Ayvalıkgücü ikinci maçında beraberlikle ayrıldı sahadan, 4 puana sahip. Altay'da ilk puanını aldı. 15. sırada yer alıyor 1 puanla. Altay ilk hafta Uşak Spor deplasmanına gitmiş. 2-0 yenilmiş. Tabi Uşak Spor Karşıyaka'nın geçen hafta 2-1 zorla yenebildiği transfer yasak Afyon Spor'u deplasmanda farklı bir skorla yenince liderliğe yükseldi. Tabi deplasmanda farklı yenmesi, Altay'ın o takıma da 2-0 yenilmesi tabii ki Altay'ı için pek öyle kötümser bakacak bir durum değil. Ayvalıkgücü de geçen sezonun son hafta şampiyonluğu kaybeden takımı, yani Altay için olumsuz şeyler de hiç söyleyemeyiz. Bu maçın istatistiği tutulmadığı için pek bir şey diyemeyeceğim. Kadroları da şöyle bir göstereyim. Kimler kaçıncı dakikada girmiş, neler olmuş, kimler sarı kart yemiş ekranda yer alıyor.
Dedikten sonra bu videomu da çok da fazla uzatmıyorum. Kısa kesip bu yayını burada bitiriyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.